Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde gerçekleştirilen aşağıdaki faaliyetlerden hangisiyle Sivas Kongresi'nde örgütlenme kolaylaşmış, Batı cephesinin kurulması sağlanmıştır? Arkadaşlar Batı cephesi diyorsa Batı Anadolu ile alakalı alınan kararlar olmalı. Bu yüzden tabii ki doğru cevabımız Balıkesir ve Alaşehir kongreleri olmalıdır. Bu engelleme isteğinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? İstanbul hükümeti çeşitli yollarla Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışmıştır. Öncelerimize bakalım arkadaşlar. Anadolu Hareketi'nin gittikçe güç kazanması tabii ki arkadaşlar ve Sivas Kongresi ile bu daha da artacak. Bu yüzden engellemeye çalışıyorlar. İstanbul'dan ayrı bir yönetim kurulma olasılığı. Elbette arkadaşlar İstanbul hükümetinin yıkılacağı düşüncesi onları yine Sivas Kongresi'ni engellemeye yönlendirmiştir. İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasındaki mücadele. Arkadaşlar temsil heyeti halkı temsil ediyor ve halk temsil heyetinin yanında İstanbul hükümeti ne yazık ki Avrupalı devletlerle birlikte hareket ediyor. Bu yüzden de aralarında bir mücadele var. Tabii ki Sivas Kongresi bu mücadeleyi körükleyecektir. Bu yüzden tabii ki üçüncü öncüle de ulaşabiliyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Sivas Kongresi'nin yukarıda verilen kararlarından hangileri Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yönetmek ve cepheler arasında kumanda birliği sağlamak amacı taşımaktadır? Bakalım arkadaşlar. Direniş Cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek elden yönetmek istiyorlar. Erzurum Kongresi'nde Doğu illerini temsil eden temsil heyetinin sayısı on beşe çıkarılarak yurdun bütününü temsil edecek şekilde genişletildi. Bakın arkadaşlar yine yurdun bütünlüğünden bahsedilmiş, tek elden diyebiliriz. Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Komutanlığı'na atandı. Arkadaşlar bu da cepheler arasında kumanda birliği sağlayacak bir durumdur. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu çalışmalar arasında yer almaz? Kurtuluş Savaşı sırasında Türk ve dünya kamuoyunu aydınlatmak, bazı çevrelerin yürüttüğü yalan haberlere karşı halka gerçekleri anlatmak için çeşitli çalışmalar yapılmıştır. Anadolu Ajansı'nın kurulması tabii ki doğru arkadaşlar. İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılması elbette doğru. Hakimiyet-i Milliye Gazetesi de doğru arkadaşlar. Ancak Peyam-ı Sabah Gazetesi İttihat ve Terakki karşıtı bir politika yürütüyor ve milli mücadele yanlısı değil arkadaşlar. Güler Yüz Gazetesi ise birinci ve ikinci İnönü Savaşlarından sonra çıkarılmış bir gazete ve milli mücadele taraftarı bir gazete. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sivas Kongresi'nden sonra Batı Cephesi Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa atanmıştır. Arkadaşlar temsil heyeti yürütme yetkisini kullanıyor ve bir insanı bir yere atıyor arkadaşlar. Doğru. İstanbul Hükümeti ile yapılan tüm haberleşmeler kesilmiştir. Tabii ki arkadaşlar bu da İstanbul Hükümeti'ne bağlı olunmadığının göstergesidir. İrade-i Milliye adıyla bir gazete çıkarılmasına karar verilmiştir. Bu da arkadaşlar ulusal mücadelenin haklı sesinin duyurulmak istendiğinden dolayı çıkarılmıştır arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Amasya görüşmesinde alınan kararlar şu şekildedir. İstanbul Hükümeti temsil heyetini tanıyacak, İstanbul Hükümeti Sivas Kongresi kararlarını tanıyacak, seçimler yapılıp Mebusan Meclisi toplanacak, İstanbul Hükümeti İtilaf Devletleri ile yapacağı barış görüşmelerinde temsil heyetinin de görüşünü soracak. Amasya görüşmesinde alınan kararlardan sadece Mebusan Meclisi'nin toplanması ve seçimlerin yapılması kararı İstanbul Hükümeti'nce uygulanmıştır. Peki öncüllerimize bakalım arkadaşlar. İstanbul Hükümeti'nin merkezi otoriteyi paylaşmak istemediği. Arkadaşlar zaten sadece meclisin toplanması kararını uygulamalarından bunu çıkarabiliriz. Normalde arkadaşlar temsil heyetini tanıyacaktı. Hatta İtilaf devletleriyle yapacağı barış görüşmelerini temsil heyetine de soracaktı arkadaşlar. Demek ki sadece meclis toplama gibi bir durumu uyguladıklarına göre merkezi otoriteyi paylaşmak istemiyorlar. Anadolu'nun İstanbul'a bağlı olmaktan çıkıp İstanbul'un Anadolu'ya bağlı hale geldiği. Evet arkadaşlar, en azından Anadolu'da alınan bazı kararların uygulanabilmesi bize bunu gösterir. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısını kazandığı. Hayır arkadaşlar, ilk siyasi başarı Damat Ferit hükümetinin istifasıdır. Burada buna yer verilmediği için üçüncü öncüle ulaşamayız. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi ulusal mücadelenin merkezi olarak Ankara'nın seçilmesinde etkili olan unsurlardan biri değildir? Bütün tehlike ve sakıncalara rağmen Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanması gereği ortaya çıkınca, meclisin güvenlik içinde serbestçe çalıştığı görülünceye kadar temsil heyeti Anadolu'da görevine devam etme kararı almış ve İstanbul'a yakın bir kent arayışı Ankara ile son bulmuştur. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Batı cephesine yakın olması, evet arkadaşlar doğru. Bölgedeki direniş cemiyetinin aktif rol oynaması. Arkadaşlar Ankara işgale hiç uğramadı. İşgale uğramadığından dolayı bölgede bir direniş cemiyeti yok. O yüzden B şıkkı olmaz. İşgal edilmemiş olması, evet arkadaşlar.
Halkının milli mücadeleye olumlu yaklaşması, tabii ki halkın olumsuz yaklaştığı bir yer merkez olmaz arkadaşlar. Demiryolu bağlantısının bulunması elbette doğru çünkü haberleşmeyi ve ulaşımı sağlayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Amasya görüşmelerinde kararlaştırılan seçimlere işgalci güçlerin müdahale etmemeleri durumlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Toplanacak meclisin ve oluşacak yeni hükümetin önerecekleri barış koşullarını kabul edeceğini düşünmeleri. Evet arkadaşlar doğru, çünkü kendilerini güçlü gördükleri için Türklerin önüne koyacağımız tüm barış koşullarını kabul edecekler diye düşünüyorlar. Milli Mücadele Hareketi'ni ciddiye almamaları, yine aynı şekilde arkadaşlar Türkleri çok ciddiye almamışlar, milli mücadelenin başarılı olacağına inanmamışlar arkadaşlar. Sevr Antlaşması'nı imzalatmış olmaları. Arkadaşlar Amasya görüşmeleri bin dokuz yüz on dokuz yılında gerçekleşiyor. Sevr Antlaşması ise bin dokuz yüz yirmide daha imzalatmamışlardı. O yüzden üçüncü öncüle ulaşamayız. Bu sebeplerle bir ve iki yani C şıkkı doğru cevabımız olmalıdır. Misak-ı Milli'nin ilanının ardından aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşanması beklenemez? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanmasının en önemli sonucu Misak-ı Milli kararlarının onaylanmasıdır. Türk ulusu Misak-ı Milli ile tam bağımsızlık bilincini kazanmış bir ulus olarak sahip olmaları gereken hakları istemişlerdir. Bu kararlar ile Anadolu Hareketi başarıya bir adım daha yaklaşmıştır. Peki şıklarımıza bakalım arkadaşlar. İtilaf devletlerinin meclis üzerinde baskılarının artması. Evet arkadaşlar, Misak-ı Milli gibi önemli bir belgenin yayımlanması İtilaf devletlerini rahatsız edecektir. Hükümet değişikliklerinin yaşanması. Evet arkadaşlar, İstanbul hükümeti içerisinde böyle durumlar yaşanacaktır. İstanbul'un resmen işgal edilmesi, dediğim gibi İtilaf devletleri rahatsız olacağından dolayı İstanbul'u işgal edecekler arkadaşlar. Aynı zamanda Meclis-i Mebusan'ı da dağıtacaklar. Üyeleri de sürgün edip ya da tutuklayacaklar arkadaşlar. Felah-ı Vatan grubunun kurulması olmaz çünkü Misak-ı Milli'yi öneren zaten Felah-ı Vatan grubu arkadaşlar. Soru bize Misak-ı Milli'nin sonuçlarını soruyor aslında. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. Misak-ı Milli'nin kararlarından hangileri bu durumun kanıtıdır? Misak-ı Milli kararlarıyla Türk yurdunun sınırları belirlenmiş, özgür ve bağımsız yaşamak isteyen bir ulusun haklı istekleri milli iradeyi temsil eden Meclis-i Mebusan tarafından Türk ve dünya kamuoyuna ilan edilmiştir. Peki öncülerimize bakalım arkadaşlar. Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse referanduma gidilecektir. Yani halkın kararına bırakılacaktır arkadaşlar. Tabii ki doğru.
Tam bağımsızlığın sağlanabilmesi için milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır. Yani kapitülasyonlar arkadaşlar, bağımsız olabilmemiz için buna ihtiyacımız var. Doğru. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. Bu da arkadaşlar zaten sınırlarımızla alakalı bir durum. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Amasya Genelgesi ve Erzurum Kongresi'nde ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik ile ilgili alınan kararlar içerisinde yer almaz? Peki arkadaşlar bakalım. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Erzurum Kongresi'nde alınan bir karardır arkadaşlar. Azınlık hakları, çevre ülkelerdeki Müslüman hakları tanınan haklar oranında güvenlik altına alınacaktır. Arkadaşlar bu misak-ı milli karardır. Ne Erzurum'da ne Amasya'da alınan bir karar değildir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Yine Amasya Genelgesi arkadaşlar. Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır. Bu da arkadaşlar Mebusan Meclisi konusu zaten Sivas'ta ve Erzurum'da bahsedildi. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Bu bilgilere bakılarak Ankara'da yeni bir meclisin açılması ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İstanbul'un işgal edilerek Mebusan Meclisi'nin silah zoruyla kapatılması, Mustafa Kemal Paşa'nın meclisin İstanbul dışında güvenli bir yerde açılması gerektiği fikrini haklı çıkarmıştır. Bu işgal ulusal iradeyi çiğnemek anlamına gelmektedir. Mustafa Kemal Paşa, milli iradenin Ankara'da harekete geçmesini sağlamak amacıyla çalışmalara başlamıştır. Mebusan Meclisi üyelerine çağrıda bulunarak tutuklanmış olan milletvekillerinin Ankara'da açılacak olan yeni meclise katılmalarını istemiştir. Ayrıca yurt, yurt genelinde yeniden seçimler yapılarak Ankara'da her türlü tehlikeden uzak bir meclisin açılması çağrısında bulunulmuştur. Peki arkadaşlar bakalım. Halkın genelinin milli mücadeleye dahil edilmek istendiği. Arkadaşlar yurt genelinde seçimler yeniden yapılacaksa milli mücadeleye halk dahil edilecektir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle hareket edildiği. Arkadaşlar zaten bir meclisin açılması yine bunun göstergesidir. Yine halkın seçimlere katılması da göstergesidir. İhtilalci bir yaklaşımla ülkedeki monarşik yönetime son verildiği. Arkadaşlar bir ihtilal, bir ayaklanmadan bahsediliyor mu burada? Hayır, tabii ki bahsedilmiyor. O yüzden üçüncü öncüle ulaşamayız. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olmalıdır.